Bay Cox.
Alfred. General Barrett'ın yerine İngiliz Birlikleri Komutanlığı'na General Townsend getirilmiştir. En kısa sürede görev başına gelecektir. Harika.
Seni bu kadar güldüren haberi merak ediyorum.
General Barrett'ın yerine General Townsend görevlendirilmiş.
Bu oldukça iyi bir haber.
Bu oldukça iyi bir haber değil. Olabilecek en iyi haber. Yolculuğu uzun sürecek. Buraya geldiğinde ona hediye olarak Kut'ül Amare'yi vermek istiyorum. Alfred ne dersin? Güzel bir hediye değil mi? Alfred, galiba hediyemi beğenmedin.
Bay Cox, size bir haberim daha var. Ama bu can sıkıcı bir haber.
Nedir?
Türkler Abadan'dan ayrılmış.
Bunun nesi can sıkıcı?
Tesisimizi havaya uçurmuşlar.
Ne? Size söylemiştim orayı geri almalıyız diye. Lanet olsun.
Robert sakin ol. Aldık zaten.
Ama paramparça.
Üsküplü. Kuta gidiyor. Artık aklından neler geçiyor çok iyi biliyorum. Ve tekrar karşılaşacağımız anı sabırsızlıkla bekliyorum Üsküplü.